Şuna girdim.
Çok var.
Ve hesabıma giriyorum.
Aynı
Hesabım açıldı arkadaşlar. Bunları hepsi.
Aynı
Burada Mert'im var arkadaşlar. Bilmiyordum. Dediğimde şurada girdik. Ve arkadaşlar şuna geliyoruz.
Sizde zam yok dedi.
Arkadaşlar oyunu nasıl yükleyecekseniz direkt Google'a yazdığınızda geliyor. Google'a yazdığınızda geliyor. Bu kadar şeyin bilgisi var arkadaşlar. Hemen ben bunları bayağısını yükleyeceğim. Evet.
Allah'tan
Kalsın bayağı arkadaşlar. O 8 2 1. Şunu 100 yapalım arkadaşlar.
Şu yabancı
Hemen şunu arttıralım arkadaşlar. Tamam.
Camdan kervanı içeri giriyor.
Şunu da arttıralım. Tamam, şu da oldu. 10 oluyor arkadaşlar bu. Şunları da arttıralım.
Parçası parça
Şunlar da tam oldu. Şunları da bayağı çıkartalım ya. 2 100.
Valla parayı
100 yazıyorum buraya. 100 olmayınca olmuyor buraya. Hemen şunu da 100 yapalım. 100 yaptık arkadaşlar. Şunu da 100 yapalım. Şunu silelim. 100 yaptık. Hemen şunu da 100 yapalım. Kaça kadar oluyor arkadaşlar? Bu kaça kadar yine 100 yapalım. 100 oldu. Şimdi arkadaşlar TP'miz çalışmayabilir. O yüzden hemen her şeyi yaptım. Şurada uygulama arkadaşlar. Uygulaya bastığımızda ayarlar uygulama. Bu menüyü kontrol edilsin yazıyor. Sonra çıktığımızda direkt oyun oynadığımızda çalışıyor. Şimdi buradan çıkalım. Bir başıma açalım. Bir seçelim. Bunu var mı? Bunu açayım. Şu bir sana. Evet. Daha güzel arkadaşlar. Şunu alalım. Şunu seçelim. Oynayalım.
Arkadaşlar açalım. Arkadaşlar bende çalışmıyor galiba. Öldüm ya. Ama size çalışabilir arkadaşlar. Siz oyuna girdiğinizde hemen deneyin. Google Fly yazdığınızda açılıyor zaten. Evet arkadaşlar, videoyu bitiriyorum. Görüşürüz. Nereden?